Ben de izledim. Ama geçmişten zaten alışkınız esasında. Yani 2 gün kala, bir gün kala, maç günü. Bunlara alışkınız, onun için biz bu konuda hepinizin benden cevap beklediğini de biliyorum. Ne yapacağımı, nasıl davranacağımı, nasıl hareket edeceğim konusundaki merakınızı da açıkçası anlıyorum tabii ki. Ama ben bildiğiniz gibi tüm hayatımı insanlar içinde yaşadım. Daha doğrusu insanlar önünde yaşadım. Hiç gizli saklım olmadan her hareketimi milyonlarca göz önünde yaptım. Tabii her hareketimi milyonlarca kişi takip etti. Tabii bunları böyle gerçekleştirmiş biri olarak açıkçası beni iyi tanıyanlar olduğunun da farkındayım. Yani beni iyi anlayacaklarını da tahmin ediyorum. Şunu da biliyorum. <clears throat> Burada bazı yanıtlar vermek, yıllar sonra dahi hatırlanacak sözler olarak kalabilir. Ama bunları kullanmak işin kolay tarafı. Sizi anlıyorum ben ama o dediklerinizi kullanmak işin kolay. Ancak ben sezon başında Sayın Başkanımız ile birlikte bu yola çıkarken kariyerimin geldiği aşamada belki de Galatasaray'da son kez teknik direktörlük olarak görev alacaktım. Ve bu noktada geri kalan 50 yılın sağ salim bir değerlendirmesini yaptığımızda benim farklı misyonlar üstlenmem gerektiğine inandım. Türkiye'de bir fazla kupayı kaldırıp rakamsal olarak kazanmanın vereceği tatmin duygusundan böyle bir işi hep birlikte başarmak için beraberce çıktık bu yola. Yoksa istatistikleri düşünsek, kariyerimizi düşünsek buna gerek yoktu. Bu tabii cesur insanlar alacağı ve arkasından da kararlılıkla devam edeceği oldukça zorlu bir iş. Hiç kolay bir iş değil arkadaşlar.
Çok uzun zamandan beri hayatla mücadele ile geçen, tüm futbol kariyeri boyunca da her maçı kazanmayı hedefleyen biri olarak kendimi söylüyorum. Bununla da başa çıkmak çok kolay değildi açıkçası. Ben de kolay olmayacağını biliyordum zaten. Çıkarken biz böyle çıktık yola. Ancak benim samimiyetim, inancım şu şekilde. Galatasaray için gerekenin yapılmasının bu olduğuna inanıyorum. Galatasaray'ın ekonomik kurtuluşu da, Galatasaray'ın teknik kurtuluşu da bu yoldadır. Ve bunu kaybedilmiş bir maçtan sonra söylüyorum. Merak etmeyin, konumuza geleceğim. Konu buradan başlıyor çünkü. Yürekten Galatasaray için yapılması gereken konunun bu olduğuna inanıyorum. <clears throat> Galatasaray'a bir futbol mirası, ekonomik olarak kendisini sürekli yenileyen bir takım bırakmak istiyorum. Bunun için daha önce hayatım boyunca hiç talep etmediğim bir şeye ihtiyacımız var. Hiç ben talep etmedim. Sabır. Türkiye'nin futbol haritasında yeri olmadığı dönemlerde dahi sabır istemeyen ben, bu kelimeyi hiç kullanmayan ben, bugün buna ihtiyacımız olduğunu söylüyorum. Bir tüneldeyiz ve ben sonundaki ışığı görebiliyorum. Buna, o ışığa ancak bu şekilde ulaşabiliriz. Başta da söyledim, tüm samimiyetini. Ben Galatasaray taraftarından her zaman farklı bir sevgi gördüm. Kendileriyle aramda çok özel bir bağ vardır. Benim onlarla, onların da benle. <clears throat> Bu projenin gerçekleşmesi için hiçbir teknik adama gösterilmeyecek toleransı gösterdiler bana. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Farkındayım. Bu kredinin, bu toleransın da farkındayım. <clears throat> Muhakkak ki mağlubiyetler canımı çok yakıyor.
Yenilgileri hep kabul ettim ama hiç sevemedim açıkçası. Hiç de hoşlanmadım. Kimsenin de bu durumdan hoşlandığını sanmıyorum. Evet, bu yüzden anlıyorum. Kazanmak çok güzeldir. Bir an evvel o duyguyu tatmak, o duyguyla tatmin olmak, kazandığın zaman yaşanan hisleri de çok iyi biliyorum. Camia, futbol dünyasındaki baskı gibi durumlarda camialar, bu baskılarda her zaman doğru kararı vermek hiç kolay değil arkadaşlar. Ama buradaki söz konusu baskılara boyun eğip günlük başarıları yakalamak için yanlış kararlar vermeyeceğimizi düşünüyorum. Kolay değil. Maç kaybediyorsunuz, puan alamıyorsunuz, kötü gidiyorsunuz. İşte bunun gazetesi var, televizyonu var, radyosu var, sosyal medyası var, camia var. Bu baskıya kolay dayanılmayacağını biliyorum. Eğer <clears throat> hep birlikte ileriye umutla bakabileceğimiz bir şey, bir inşa etmeye çalışıyorsak, bir yapı kurmaya çalışıyor isek, bunun en büyük kanıtı Avrupa'daki başarımızdır. Son yıllarda olmayan bir başarıyı elde ettik. Belki hayatımın ve kariyerimin daha önceki dönemlerinde kırılacağım, fevri davranış göstereceğim veya serzenişte bulunacağım yaklaşımları Galatasaray'ın geleceği için göğüslemeye hazırım. Tabii ki kırılıyorum, tabii ki üzülüyorum ama Galatasaray için hazırım. Tıpkı sezon başında günlük çözümler arayarak başarıya ulaşmak yerine tüm bireysel istatistiklerimin gidebileceği yeri bilmeme rağmen birlikte bu yola çıkmaya karar verdiğimiz gibi. Bilmiyorum, tüm samimiyetimle anlattım mı ne demek istediğim. İnanıyorum ki istediğiniz gibi olmadı ama satır aralarını okursanız, ki okuyacaksınızdır, samimiyetimi ve isteğimi anlarsınız.